Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Bugün ne Erva, sen söyle.
Bugün yeni arkadaşlarımla tanışacağım.
Ama nerede?
Okulda.
Evet, bugün Erva okula gidecek. Bugün okulun ilk günü. Erva gidiyordu yaz okuluna ama bugün okul tekrardan başlıyor. Yaz okulu bitti. Şimdi okula gideceğiz.
Evet.
Ve Erva bugün kendi elbisesini kendi seçmek istedi. Üniforma giyecekti ama bugün ilk günü diye elbise giyecek.
Evet.
Hadi ben orada sana elbiseler koydum Erva'ya. Gidecek, seçecek bir tane. Bakalım ne seçecek. Hadi git bakalım. Neler varmış? Bak bakalım orada.
Elbiseler var.
Elbiseler. Sen nasıl bir şey giymek istiyorsun?
Bunu istemiyorum. Ay.
Düşürdün. Asabilecek mi? Hadi as bakalım.
Ben bunu beğenmedim. Bunu da beğenmedim.
Aa.
Evet.
Elinde kaldı. <laughs>
Ya bu da çıktı.
Gömlek o. Altına tayt giyersin, onu beğen bari.
Bir dakika. Neyse sonra bunu. Bunu da beğenmedim. Bunu da beğenmedim.
Hiçbirini beğenmemiş. Ne yapacağız şimdi?
Ben buradakileri beğenmedim. Oradakini beğendim.
Orada bir şey yok ki.
Orada Elsa elbisesini beğendim.
Ne Elsa elbisesi Erva? Hiç Elsa elbisesi giyilir mi okulda?
<coughs>
Doğum günlerinde, partilerde giyilir. Hangisini diyorsun?
Bunu.
Erva, inanamıyorum sana. Arkadaşlar hiç bu giyilir mi? Bunu giymek istiyormuş okulda. Şuna bak, kabarık kabarık. Erva, bunu doğum gününde falan giyersin, değil mi? Bence oradan seçmelisin.
Tamam.
Hadi. Oradan bir tane seç. Hadi okula geç kalacağız. Seç bir tane. O güzel mi? Sen de bir şey beğenmiyorsun Erva.
Bunu beğendim.
O mu?
Evet.
Ama bugün hava sanki biraz soğuk. Acaba elbise giymesen mi?
Ama ben bunu giymek istiyorum.
Sarı sarı olacaksın. İlla onu mu istiyorsun?
Evet.
Peki tamam. O olsun. Ama onu giyeceksen o zaman altına bir çorap da giymen gerekiyor.
Evet. Ben bildim.
Çorap.
Kedili çorabı giyeceğim.
Tamam, kedili çorabını giyersin. Ver onu bana o zaman, onu seçtiysen. Şimdi buna bir toka da seçmemiz lazım.
Toka. Nasıl toka mı takacaksın, taç mı takacaksın? Nasıl bir toka?
Sarı toka.
Sarı toka.
Bak toka.
Taçların da var. Taçların da var. Gel çekmeceye bak, taçların var. Ya da öbür tokalarından da. Erva bir sürü tacın var.
Diğer taçlarımı attık çünkü oraya tokalarımı.
Evet. Onu mu takacaksın?
Bak.
<laughs> O maskenin ne işi var Erva? Olmaz o. Okula böyle gitmeyeceksin herhalde. Hadi seç.
Bir maske de var.
<laughs> Bunu mu takacaksın? <laughs>
Bakın şimdi.
Yüz maskesi.
Uy bir dakika ya.
Takamadın mı? Ama seçmen gerekiyor Erva. Sen elbisene uygun bir toka dur. İşte böyle Erva. Bakayım. Ama okula olmaz böyle bir şey.
Bakın bana.
Bakayım.
Çok güzel oldu.
Ama böyle bir şey okula olmaz ki.
Çok güzel.
Hadi onu da koy.
Ama böyle yalancı gibi oldu.
Evet.
Bakın.
Erva taktım bugün Elsa'ya. Ne düştü? Boncukları mı?
Evet.
Tamam, onları takarız. Sen boş ver Elsa'yı, boş ver. Okula hazırlanacaksın.
Tamam.
İlla Elsa istiyorsun.
Şimdi seçeceğim ben.
Bu nasıl? Bak. Sarıya yakışır bence. Ya da
Bunu.
kırmızı mı?
Evet.
Yok, sarı bu daha güzel olur. Ya da şurada şeyler var, tokaların var. Nerede? Buradaki tokaların. Bak şöyle. Ama bu kardeşinin tacı.
Evet.
Bunu da takabilirsin ama bilmiyorum.
Bakın arkadaşlar. Dur bir dakika. Arkadaşlar.
Şunu tak bence. Neyse, karar veririz.
Bakın.
Hangisi güzel durursa onu takarız.
Bakın arkadaşlar.
Kız böyle mi takılır? <laughs> Tamam mı? Hangisi güzel olursa onu yapacağız. Bir de ayakkabı, bence şu ışıklı ayakkabını giy Erva.
Ay çok
Bence şu ayakkabını giy. Bence şu ayakkabını giy. Çantan da aynı olur. Ne dersin?
bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Arkadaşlar bir ayakkabı göstereceğim.
Nasıl bir ayakkabı?
Bakın.
Sarı ayakkabıyı mı? Okulda olur mu ki?
Onu mu giyeceksin?
Çok güzel.
Onu mu giyeceksin?
Çok beğendim.
Ama bu da güzel. Hem bak o çantanla aynı olur.
Ama ben bunu beğenmedim.
Ama hani sen o ayakkabını çok beğeniyordun.
Ama şimdi istemiyorum. Bunu istiyorum.
Erva, bugün sen de hep değişik şeyler istiyorsun. Tamam, o zaman yine ona da bakarız. Çok kararsızız bugün. Onu da al o zaman. Onu seçtik. Onu bakacağız hangisini giyersen. Tamam mı? Hadi al onu. Evet, koy buraya. Şimdi elbiseyi seçtik. Bunu seçtik. Sonra çorabını seçtik. Kedili. Başka bir şey lazım mı? Suluğun burada. Tacın da burada. Tamam. Şimdi hazırlanınca size döneceğiz. Değil mi?
Evet.
Hazırlanalım, giyinelim. Sonra arkadaşlara gösterelim. Tamam mı?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar ben bunu giydim. Çok güzel. Nasıl olmuşum?
Evet, Erva işte seçtiklerini giydi. Okula böyle gitmek istiyormuş. Hadi o zaman okula gidelim.
Evet.
Arkadaşlarla tanışalım, gidelim okula.
Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye. Unutmayın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.